Evde uğraşıp duruyor. Çocuklar da iyi. İyiler, seninkiler de iyi.
Sağlık ocağına gittim ilaç yazdırmaya diye. İlacımı yazdırdım, gittim. Değerli gün geri tekrar oraya geldim sağlık ocağına ilaçlarımı almaya diye. Orada kızlar dedi ki memografını çekek teyze dediler. Yok dedim. Bende bir şey yok dedim. Memografımı niye çekeceksiniz ki dedim. Olsun teyze gel çekek dediler. Yok dedim, koydum gittim. Değerli gün tekrar yine geldim. İlle çekecek dediler. Ondan sonra iyi hadi çekin dedim. Girdim çektiler, memografımı çektiler. 10 gün sonra dediler iyi çıkarsa 10 gün sonra aramazık seni dediler. İyi çıkmazsa ararık teyze dediler. Bir de 10 gün sonra aradılar beni. Ondan sonra teyze buraya gelebilir mi sağlık ocağına diye. Geldim, teyze dedi seni dedi bir şey gördük göksünde dedi. Seni dedi devlet hastanesine gönderecek dedi. Ne oldu dedim, kötü bir şey mi çıktı dedim. Yok da dedi, küçük bir şey gördük dedi memografide dedi. Ondan ben o zaman gelinime söyledim. Gelinim de beni anne dedi, ben doktora şey yaparım götürürüm seni dedi.
Hastalık da bizim. Evet, evet. Allah'tan gelene her şey.
Evet, bende hiçbir şey yoktu. Benim kendimde bir şey yok diye biliyordum. Bir sırtım ağrıyordu. Bu sırtım niye ağrıyor diye öyle şey yapıyordum ama aldırış etmiyordum yani. Orada memografi çektiler. Orada çıktı işte, memografide çıktı. Beni devlete gönderdiler. Ondan sonra orada da biyopsi falan oldum. Dediler göksün alınacak. Ondan sonra birkaç sefer biyopsiye şey yaptılar. Göksün alınacak. Bir de PET çekin dediler. PET çekindim. PET'te de rahimimde miyom çıktı. Dediler rahimin de alınacak. Rahimimi de aldılar. Onun göbek fıtığı vardı. Göbek fıtığımı da diktiler. Göksümü de aldılar.
Çarşamba günü bir araya geliyor arkadaşlarla inşallah.
Çok iyiyim, çok iyiyim. Büyük bir hastalıktan kurtuldum. Şimdi çok iyiyim elhamdülillah.
Günümüz var. Günümüz var, evet. Gene başlayacak eski dostlar.
İlacımı kesti. 5 sene olunca ilacım kesildi. Şimdi kullanmıyorum. Senede kontrola gidiyorum.
Birbirimizi çok seviyor, görmeyince de duramıyor. Sağlık ocağına evim çok yakın, karşı karşıya. Bir arkadaş sağlık ocağına gidince ben de gideyim dedim. Gittim, özellikle kontrol olayım, olur ya bende de bir şey var diye. Gittim, orada da bir hafta sonra sana göndeririz dediler. Bir hafta sonra çağırdılar beni, hemşire hanım içeri aldı. Nasıl böyle böyle dedi de seni dedi bir doktora yönlendirecek dedi, devlete dedi. Devlete gittim, orada da çıktı, muayene etti, beni bir yere gönderdi, parça aldılar. Parçadan da çıktı.
Ondan sonra ameliyat dediler. Göğsünü hep alacak dediler. Tamam dedim. Hani gitsin de tek alın dedim. Fakültede ameliyat oldum.
Sen de iyisin. Çok şükür Allah'ıma iyiyim.
Benim köyümde beni hiç kimse bu hastalık çıkacağını bilmiyordu. Benim köyüm hep gitti. Böyle devlete, benim oraya geldiler, hepten kontrola geldiler. Hasibe'de çıktıktan sonra biz de dünden çıkar diye herkes gitti bu ketime. Köyümüzde kadınlar hep gitti. Bana şaşırdılar birden çıktığına. Hiç inanan yok dediler. Bana bir şey olmaz diyenler aman Hasibe'de çıktıktan sonra bizde de çıkabilir diyen gitti.
Bu yıl 9 aylık süreçte rahim ağzı kanseri ile ilgili 41 bin vatandaşımıza tarama testi yapıldı. Bu testlerden 365 tanesinde pozitif çıkınca ileri merkeze sevk edildi bu vatandaşlarımız. Onlardan da 53 tanesi kesin tanı aldı ve şu an tedavi süreçleri devam ediyor. Meme kanseri ile alakalı da 33.550 kişiye mamografi çekimi yapıldı. Bunlardan 550 tanesinde pozitif test sonucuna binaen tedavi süreçleri için ileri merkeze gönderildi. Orada da 39 kişi meme kanseri tanısı aldı maalesef. Kalın bağırsak kanseri ile ilgili olarak da 46 bin bireye gaytada gizli kan dediğimiz testi yaptık.
Be careful, the C-arm is moving.
Bunlardan da 245 kişi testi pozitif olması sebebiyle ileri merkezlere yönlendirilmiş oldu. Erken tanı anlamında buraları gerçekten çok önemli faaliyetler yürütüyor. Hep söylediğimiz gibi erken tanı hayat kurtarır.